Merhaba uzay meraklıları. Bugün Güneş sistemimizin dördüncü gezegeni olan ve Kızıl Gezegen adıyla bilinen Mars'a kısa bir ziyaret yapıyoruz. Neden kızıl derseniz, yüzeyindeki bol miktarda demir oksit, yani pas, bu gezegene özgü kırmızı rengi veriyor. NASA'nın Perseverance ve Curiosity gibi gezginleri, Mars'ın geçmişinde suya ve dolayısıyla potansiyel hayata ev sahipliği yapmış olabileceğini gösteren izler arıyor. Düşük yerçekimi, toz fırtınaları ve ince atmosferiyle hayatın zorlu koşulları burada hüküm sürse de, insanlık bir gün Mars'a koloni kurma hayalinden asla vazgeçmiyor. Çünkü Mars, sadece geçmişi değil, geleceğimizi de aydınlatabilecek ipuçları saklıyor. Sonuç olarak, Mars sadece soğuk ve sessiz bir dünya olmaktan öte, insanlığın keşif tutkusunu besleyen, tarihin izlerini ve geleceğin umutlarını taşıyan bir hazine. Kim bilir, belki de bir gün sizin adımlarınız bu esrarengiz kızıl topraklarda yankılanacak.